Merhaba herkese, herkes hoş geldi. Ben Su Ökdemir, feministim ve avukatım. Buradaki pek çok insana kıyasla çok az sıfata sahibim henüz. Bu alanda çok uzun yıllarca mücadele eden ve kendi alanında çokça deneyimli bir sürü insan bugünün önemli ve tarihsel süreciyle ilgili zaten pek çok şey anlattı. O yüzden ben birazcık kendi Laiklik Meclisi deneyimim üzerinden bir şeyler anlatmak istiyorum size. Çünkü feminist hareket içinde vermiş olduğum mücadele çok doğal bir yol olarak beni Laiklik Meclisi'nin üyesi olmaya ve laiklik mücadelesi vermeye itti. Ben aslında herkesin o dönem pek çok farklı alanda farklı farklı beklentilerinin olduğu, dünyada pek çok şeyin değişeceğine inandığı o milenyum nesli, şimdilerde ise apolitik olmakla, beklentileri karşılamamakla çokça eleştirilen o Z kuşağıyım. Neredeyse doğduğumdan beri başka hiçbir iktidar görmedim. Türkiye'nin gün geçtikçe nasıl muhafazakarlaştırıldığını, gençlerin ne kadar apolitikleştirildiğini de bizzat yaşayarak ben deneyimledim. Üniversitelerde sosyalleşmek için bulunduğumuz her yolun önü siyasal iktidar tarafından yıllarca farklı gerekçelerle kapatıldı. Tiyatrolarımız sansürlendi, etkinliklerimize onay verilmedi, okullarda kurmaya çalıştığımız tartışma, okuma grupları okul içinde yer tahsis edilmemek suretiyle ısrarla engellendi. Cuma günlerinde hocalarımızın belli saat aralıkları içerisinde ders vermeleri yasaklandı. Akademide bu düzene karşı çıkmaya çalışan ne kadar hocamız varsa hızlıca önce kara listelere alınıp ardından da okuldan gönderildi. Festivallerimiz, şenliklerimiz önce içkisiz olması koşuluyla izin verilen, sonra da ülkenin her yerinde tamamen yasaklanan etkinliklere dönüştürüldü. Gün geçtikçe ayyuka çıkan barınma sorunu ve ekonomik krize hiçbir çözüm bulamayan siyasal iktidar, Covid-19 sonrasında çareyi online eğitimi devam ettirmekte bulduğundan akademiye son darbeyi de böylece vurmuş oldular. Artık akademi ne akademisyenler ne de öğrenciler için yaşayan ve sorgulayan bir yer. Bizler tüm sosyalleşme alanları elinden birer birer alınan, dışarıda sosyalleşmesi maddi olarak da giderek imkansızlaştırılan ve tüm bunlar yokmuşçasında ev içinde sosyalleşmeyi de kendi bireysel tercihleri zanneden bir nesil olduk. Bizler 80'li yılların akabinde ama sen gitme, kızım sen sesini çıkarma diye büyütülen gençleriz. Zar zor kazanıp bitirdiğimiz okulların diplomalarını kıyafet dolaplarımızın içine kaldırıp Türkiye bir avukat kaybetti, X ülkesi de bir kasiyer kazandı tweet'i atmak için fırsat kollayan akranlarla doldu hepimizin Gençlerin artık tek hedefi bir şekilde Türkiye'den gitmek oldu. Ve bunun uzun vadede bu ülkeye ne kadar zarar vereceğinin de bir an önce fark edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Kayyum rektörlere, KYK yurtlarındaki ihmallere ve ucuz iş gücü olmaya direndiğimiz gibi gün be gün yaklaşan bu rejim değiştirme çabasına karşı da biz gençler olarak direneceğiz. Siyasal iktidar çok uzun yıllardır ufak adımlarla ve tabiri caizse kalabalıkları uyandırmadan hepimizin hayatına müdahale ediyor. Yaşam şeklimizi değiştiriyordu. Son yıllarda bunu çok daha korkusuzca ve alenen yapmaya başladı. Ve tabii bu çabalardan da ilk olarak kadınlar ve gençler olarak yine bizler nasibimizi aldık. Feminist hareket içinde verdiğim bu eşitlik mücadelesi süreç içinde bana laiklik ilkesinin eşit yurttaşlığın sağlanması için ne kadar mühim bir noktada olduğunu da göstermiş oldu. Kadınlar yıllardır mücadele ederek elde ettikleri eşit yurttaşlık kazanımlarını şimdi de kaybetmemek için mücadele vermek zorundalar. Tek bir imzayla çıkılan sözleşmelerin ne ilk ne de son hamle olduğunu, bunun bir rejim değişikliğinin ilk tohumları olacağını kadınlar biliyorlardı. İşte bu yüzden kadınlar şimdi de laiklik ilkesine sahip çıkmak için, medeni kanuna sahip çıkmak için ve anayasa değişikliğini engellemek için mücadele ediyorlar ve edecekler. Çünkü Türkiye'de bir kazanım elde etmekten daha zor olan bir şey varsa onun da bu kazanımı korumak olduğunu yine en iyi kadınlar biliyorlar. Laiklik Meclisi olarak yola çıktığımız ilk günden beri sesimizi duyurabildiğimiz herkese laiklik meselesinin bir yurttaşlık meselesi olduğunu anlatmaya çalışıyoruz ve bu çabaya devam edeceğiz. Bugün buradan bir kere daha başta akranlarım ve hemcinslerim olmak üzere herkese açık çağrımdır. Gelin Laiklik Meclisi'ne destek verin, hep birlikte mücadele edelim.